Yukarıdaki paragrafta asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir sorusu. Arkadaşlar bu tarz sorularda asıl anlatılmak istenen ifadesinde aslında bize bir ana fikir ifadesi sorulduğunu da aklımızda bulundurarak parçamızı isterseniz bir kere okuyalım ve şıklarda ana fikir cümlesini asıl anlatılmak isteneni bulmaya çalışalım. Dilimizin zenginlik ve güzelliğinin farkında olmayanlar. Evet, öznemiz burada. Farkında olmayanlar yani insanlardan bahsediyor. Eleştirilen bir insan kesimi. Dil dağarcığını edebi geçmişinin eserleriyle, bu eserlerdeki kelime ve deyimlerle dolduramaz. Bakın eleştiri devam ediyor. Onlardaki binbir çeşit üslubun tadına varmaları da mümkün değildir. Sadece sokakta konuşulan dille yetinen insanlarımızın havadaki ses ve görüntü dalgalarıyla rengarenk elbiseler içinde ve kendi kültür geçmişlerinin zengin çağrışımlarıyla evlerimizin içine doluşan yabancılara, evet uzun bir sıfat tamlaması var burada. Bu yabancılara hayran bakışlarla bakmalarından ve onların kelimelerine özenmelerinden daha tabii ne olabilir? Burada da yine eleştirilen insanların yabancılara bakış açısından bahsediyor. Arkadaşlar burada öznemiz insanlar ve asıl anlatılmak istenenler de dilin zenginliğinin ve güzelliğinin farkında olmayan bu insanların yabancılara duyduğu hayranlıklar. Bakalım A şıkkına. A'ya bakıyoruz. Yabancı yüzyıllar boyunca tüm duygularını dil ve edebiyatımızda ifade eden insanlarımız, evet genel olarak bir insanlarımız var, tüm insanlarımız herhalde. Artık dilimizin güzelliğinin farkında değildir. Aslında tam tersi olması lazım. Bu insanların parçaya göre dil güzelliğinin farkında olmaları lazım. Yani ikinci kısım buraya uymuyor sevgili arkadaşlar. Şu kısım. Dolayısıyla ben bu şıkkı elerim. B'ye geçelim. Bir dilin kelimeleri bize o dili kullanan milletlerin duygularını, düşüncelerini, ortak dil bilincini ve kültürünü verir. Arkadaşlar bu cümlenin öznesi bir dilin kelimeleri. Dolayısıyla <clears throat> burada asıl anlatılmak istenen bir dilin kelimelerinden ziyade bir insan kitlesi olması gerekiyordu. Dolayısıyla buradaki şık da asıl anlatılmak istenene çok da yakın değil. Geçiyorum C'ye. Dilimizin zenginliğinden habersiz olanlar, evet eleştirilen bir kesim bakın. Öznemiz o insanlar. İletişim ve medya yoluyla hayatımıza giren yabancılara benzemeye çalışır. Evet arkadaşlar o yabancılara kısmı da ikinci bölümdeydi. Dolayısıyla bu yakın bir şekilde şöyle dursun. Düşünelim bunu. Bu yakın asıl anlatılmak istenen. D'ye bakalım. İnsanlığın bütün güç ve kabiliyetlerini, kültürel birikimini geçmişten geleceğe taşımasına yarayan dil. Evet bakın burada da öznemiz dil. Uzun bir sıfat tamlaması ve dil. Halbuki burada bizim öznemiz dil olmamalı. Burada bizim öznemiz insanlar, eleştirilen insanlar olmalı. E'ye bakıyoruz. Kendi kültür geçmişlerinin zengin çağrışımlarıyla toplumumuzda yer edinen yabancılar. Bakın burada da özne yabancılar oluyor. Ama asıl vurgu burada yabancılarda değil. Bizi milli değerlerimizden uzaklaştırır. Dolaylı yönden sebebiyet verir fakat uzaklaşan yine biz oluruz. Burada da yine uygun olmayan ifadeler var. Dolayısıyla arkadaşlar bu bilgilerden hareketle doğru cevabın C şıkkı olduğunu görmekteyiz.